Bugün sizlere kanalımda yapımlarını sırasıyla anlattığım bu etek ve yeleğe takım olarak artan ipten tığ işi saç tokası yapımını anlatmaya çalışacağım. Bu etek ve yeleğin yapımını kanalımda daha önce anlatmıştım. Açıklamalar kısmında linklerini bırakıyorum. İzleyiniz derim. Etekten artan ipi kullandım. Alize Cotton Gold Tweed, sadece Cotton Gold olabilir. Makas, sıfır nolu tığ iki nokta bir milimetre, silikon tabancası ve toka için aparat gerekli. Sizlere bu koyu renk ile anlatmıyorum. Anlaşılması açısından daha açık renk bir ip ile e, sıfır nolu iki nokta bir milimetrelik tığ ile sıkı olmayacak şekilde gevşeye yakın altmış dört tane zincir çekerek başladım. Sizler daha uzun bir gül yapmak isterseniz, e, zincir sayısını değiştirebilirsiniz. altmış dört tane zincir çektim. Geriye sayarak beşinci zincirin tepesine batarak sık iğne ile tutturdum. Tekrar iki zincir çektim. üç zincir sayıp üçüncü zincirin tepesine sık iğne ile tutturdum. iki zincir çekip aynı şekilde üçüncü zincire tepesine sık iğne ile battım. Bu şekilde tam yirmi bir tane, e, kafes çalıştım. Son yirmi birinci kafesi de iki zincir çekip son zincir tepesine batarak tamamladım. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. Tekrar üç zincir çekerek yükseldim ve ilk kafesin içerisine bu üç zincir de dahil tığın başını bir kez dolayarak üçte çekilen altı tane trabzan çalıştım. üç zincir de dahil toplamdaki altı trabzanı bir kafes atlayarak üçüncü kafesin içerisine sık iğne ile tutturdum. Üçüncü kafesin içerisine üç zincir çekerek yükselip yine üçte çekilen tam yedi tane trabzan çalıştım. Yükseldiğim üç zincir de dahil toplamda yedi trabzan çalıştıktan sonra bir kafes atlayarak sıradaki boş kafese sık iğne ile tutturdum. Önce altı, sonra yedi, tekrar ikinci kez yedi tane trabzan, e, kafes içerisine çalışarak, e, biraz önceki yaptığım gibi bir kafes atlayıp sıradaki boş kafesin içerisine sık iğne ile tutturalım. Bu şekilde bir tane altılı, üç tane de yedili, e, trabzan çalışalım gül yaprakları için.
Sırasıyla bu yirmi bir kafesin içerisine bir tane altı, üç tane yedi, iki tane sekiz, iki tane dokuzlu, e, trabzan çalıştım. Son iki tanenin içerisine de onlu trabzan çalışarak gül yapraklarını tamamlayacağım. Son iki tane, e, kafes içerisine üçte yükselip on tane trabzan yaptıktan sonra, e, bir kafes atlayıp, e, sık iğne ile tutturup son onlu trabzanı da çalışarak gül yapraklarını bu şekilde tamamladım. Bu yirmi bir kafesin içerisine bir tane altılı, üç tane yedili, iki tane sekizli, iki tane dokuzlu, iki tane onlu trabzan çalışarak gülü tamamlayıp kendi etrafında çevirdiğimizde harika mini bu şekilde güller farklı renklerde çalışıp, e, birçok tasarımlar yapabilirsiniz. Dikişi için de ipi katlarına ayırıp tek katlı ipi iğneye geçirip dikmeye başladım. En alttaki kafesler kısmından dikerek önce ilk altılı trabzanı kendi etrafında çevirip bu şekilde dikmeye başladım. Sırasıyla kendi etrafında çevirerek taban kısmından, e, aynı paralellikte olacak şekilde, e, dikiyorum. Birkaç yerinden tutturduktan sonra tekrar kendi etrafında çevirip çevirdiğim kısmı bu şekilde dikmeye devam ettim. Hatta zemin üzerine koyup aynı paralellikte olmasını sağlayarak dikebilirsiniz. Evet, dikişi de kolay. Sonuna kadar bu şekilde diktim. Farklı boyutlarda gülleri yapmak çok kolay. yirmi bir kafes yerine daha fazla ya da daha az yaptığınızda, e, büyüklü küçüklü birçok gül yapılabileceğini daha önce de söylemiştim. Ve bu gülleri farklı tasarımlarda kullanmak mümkün. Gördüğünüz gibi gülün yapımı, e, hem kolay, dikişi de kolay. Ben, e, dikişini de tamamladım ve birçok rengarenk gül çalıştım. Sizlere örnek olsun, fikir versin diye bu gülleri nerelerde kullanılabileceğini de sizlere biraz sonra anlatacağım.
Bu güllerden neler yapılabilir? Hayal gücünüze kalmış. Minik bir çanta, kırlent, paspas ya da minik bir halı, çelenk, kapı çelengi ya da biraz sonra yapacağım saç tokası yapılabilir. Ünlü bir mağazada yıllar önce güllerden yapılmış bir halı görmüştüm. Fiyatı da iki buçuk üç milyon civarındaydı. Eski parayla milyar. Bir fon üzerine yuvarlak gülleri yan yana yapıştırıp, e, süsleyebiliriz. Kapı çelengi olabilir. Şimdi bu iki gülü etek ve yeleğe kombin olarak bu aparatın üzerine silikon tabancasıyla yapıştırdım. E, çok basit, kolayca yapabileceğiniz bir saç tokası oldu. Torunuma da çok yakışacak. Hem etek renginde hem de yeleğin düğmelerine uygun olarak bu şekilde düşündüm. Kanalımda daha önce yapımını anlattığım bu etek ve yeleğin linklerini açıklamalar kısmına bıraktım. E, bu videoları da muhakkak izleyiniz derim. Evet, tokamız hazır. Etek, yelek de takım olarak hazır. Ve bugün sizlere tığ işi gül yapımını anlattım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik başka projelerde görüşmek ve buluşmak üzere İzmir Ödemiş'ten hoşça kalınız, sevgiyle kalınız, sağlıkla kalınız diyorum. Bir de asla hobisiz kalmayınız diyorum.